Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin bir araya gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem eşleri bir araya getirir ve 20-25 günlük süreçte bütün problemi, sorunu ortadan çözer. Tek yapmamız gereken nokta nokta koyduğum yerlere iki eşin ismini ve doğum tarihlerini alt alta yazmaları yeterlidir. Yani isim, doğum tarihi, isim, doğum tarihi. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömelim. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem cezaevindeki bir yakınınızın çabuk çıkmasını istiyorsanız onun için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya şahsın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin güzel olacağını göreceksiniz. Öncelikle bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve sonra dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.